onuncu sınıf su dalgalarıyla devam edelim. Durgun suya atılan küçük bir taşın, su üzerine düşen yağmur tanelerinin ya da seyir halindeki geminin hareketinin su yüzeyinde meydana getirdiği şekil değişikliğine su dalgası denir. Su dalgaları mekanik dalgalar olup hem enine hem de boyuna dalga özelliği gösterir. Su yüzeyinde oluşan bu dalgalar suyun alt tabakalarında hissedilmez. Okyanus, deniz ve göllerin derinliklerindeki yaşam yüzeyde oluşan bu dalgalardan etkilenmez. Yer dalgalarında olduğu gibi tepe ve çukurlar gözlenmektedir. Leğenimize, su dolu bir leğenimize yandan baktığımızda tepe, çukur noktaları gözlenmektedir. Ortaokulda görmüş olduğunuz ince kenarlı mercek gibi tepe noktalarımız ışığı toplar, tıpkı çukur ayna gibi. Kalın kenarlı mercek gibi ışığı yayar çukur noktalarımız, tıpkı tümsek ayna gibi. Dalga leğeninde oluşturulan doğrusal dalgaların üzerine ışık tutulduğunda dalga tepeleri ışığı toplarken dalga çukurları ışığı dağıtır. Bu nedenle leğenin altına yerleştirilen perde üzerindeki dalgalar, dalga tepeleri aydınlık çizgiler, dalga çukurları da karanlık çizgiler şeklindedir. Dalgalar hareketli olduğundan ekranda oluşan aydınlık ve karanlık bölgelerde hareket halindedir. Su dalgalarını, su dalgalarını doğrusal ve dairesel olarak iki şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle doğrusal su dalgalarını inceleyelim. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğenindeki durgun suya bir tahta çubuk yatay olarak batırıldığında doğrusal su dalgaları oluşur. Yatay olarak batırılıyor ve burada tepe noktalarımız en üst noktalar, en alt noktalarda çukur noktalarımız oluşur. Yandan görünümü ise doğrusal dalgalar birbirine paralel olarak ilerliyorlar. İlerleme yönümüz doğu yönünde. Dalga tepeleri düz çizgi, dalga çukurları ise kesikli çizgiyle gösterilir. Dalga boyunu hatırlayalım. İki tepe arası uzaklık, iki çukur arası uzaklık veya bir tepe bir çukur arası uzaklıktı. Gelin şekil üzerinde inceleyelim bir de. İki tepe arası uzaklık, iki tepe arası uzaklık, iki çukur arası uzaklık, iki çukur arası uzaklık.
Dairesel su dalgalarını inceleyelim. Dairesel su dalgalarımızın üstten görünümü bu şekilde. Ortadan, merkezden bir suyumuz damlıyor. Kaynağımız var. Halka halka şeklinde yayılıyor. Yandan görünümüne bakalım. Bakın tepeler ve çukurlar oluşuyor. Bizim genliğimiz maksimum olsun. Y eksenindeki uzanımlarımıza bakın. Genliğimizi düşürdükçe uzanımlar küçülüyor bakın. Peki frekansımızla biraz oynayalım. Frekansımızı minimum yapalım. Dalga boyunu inceleyin. İki tepe arası uzaklık bakın. Artış sağlıyor. Frekansımızı artırdığımızda maksimum yapalım. İki dalga tepesi arası uzaklığa bakın. Çok yaklaştı. Peki bu kadar yeter. O halde dairesel su dalgalarını toparlayalım. Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde noktasal bir kaynağın oluşturduğu dalgalar, merkezinde dalga kaynağı bulunan dairesel dalgalar şeklinde yayılır. Dairesel dalgalara üstten ışık tutulduğunda leğenin altındaki perdede dalga tepeleri aydınlık, dalga çukurları karanlık halkalar şeklinde görülür. Dairesel dalgaların üzerindeki her nokta dalganın merkezinden dışarı doğru ve yarıçap doğrultusunda hareket eder. Bu nedenle dairesel dalgaların ilerleme yönü merkezinden dışa ve her yöne çizilen doğrular şeklinde gösterilir. Dalga boylarına bakalım. İki tepe arası uzaklık ve iki çukur arası uzaklık. Daha önceki bir denklemimizi hatırlayalım. Dalga boyu eşittir periyot çarpı hız. Periyot ile frekansın çarpımı birdi. O halde periyot dediğimiz ifade bir bölü frekanstır. Gelin bunları birleştirelim. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans olur. Peki bunlarla ilgili yorumlar nasıl gelir bize? Onlara bakalım. Su dalgalarında hız sadece derinliğe bağlıdır. Derinlik arttıkça dalgaların hızı artar. Derinlik azaldıkça dalgaların hızı azalır. O halde derinlikle dalgaların hızları doğru orantılı.
Frekans sadece kaynağa bağlıdır. Dalganın kaynağı değişmediği sürece frekansımız değişmez. Peki frekansla hızı ortak bir şeyler yapabilir miyiz dersiniz? Hayır sevgili gençler, frekans ayrı bir şey, hız ayrı bir şey. O halde bunların yorumları nasıl oluyor? Hız azalırsa frekans değişmiyordu çünkü frekansla hızımız bağlantılı değildi. O halde hızım azalırsa dalga boyum azalır veya hızım artarsa dalga boyum artar, doğru orantılı. Peki frekansın artıp azalması ne olur dersiniz? Frekansımızı artırdığımızda hızla bir bağlantısı yoktu. O halde dalga boyumuz azalır. Frekansımız azalırsa dalga boyumuz artar. Hız ile dalga boyu ters orantılıdır. M E B kitabı sıra sizde onuncu soru. Dalga leğeninde oluşturulan su dalgalarının yandan görünümü üzerinde gösterilen K noktasının anlık hareketi ok ile gösterilmiştir. Dalganın ilerleme yönü, dalga çukuru ve dalga tepelerini belirleyiniz. Sevgili gençler, K noktasındaki ok aşağıya doğruysa bizim ok uçlarımız birbirleriyle kesişecekti. O halde ilerleme yönümüz eksi yön. Veya K noktasının anlık ilerleme yönüne baktığımız zaman denge konumuna yaklaştığını görüyoruz. O halde denge konumuna yaklaşıyorsa bundan dolayı eksi yönde ilerler diyoruz. L ve M noktalarımız bizim. L noktası çukur, M noktası ise tepe noktası olur. K ve L noktaları hakkında bilgi söylenemez. Doğrusal su dalgalarının doğrusal engelden yansıması. Doğrusal engele paralel gelen su dalgaları engele çarptıktan sonra yine engele paralel olarak yansır. Tıpkı normalle yapılan bir ışın gibi tekrar kendi üzerinden geri yansıyacak. Çünkü doksan derecelik açıyla doğrusal engele paralel olarak geldi. Dalgalar engele paralel değil de açılı geliyorsa dalga engele ilk değdiği noktadan itibaren yansımaya başlar. Gelen dalganın engelle yaptığı açı ve yansıyan dalganın engel ile yaptığı açı eşittir. Şeklimizi inceleyelim. Atmamız bu şekilde ilerliyor. Bir sonraki adımı bu şekil.
Ve engele çarptıktan sonra şöyle ilerliyor. Peki bunu nasıl buluyorum? C noktasını ilerlettim. Engele çarptı. Şu şekilde gitti. O halde burası C noktası. A noktasını ilerlettim. A noktası. Burada harfler bizim için önemli. Bazı şekilli sorularda karşımıza çıkacak. C noktası burayken artık C noktası üstte oluşmuş oluyor. Doğrusal bir engele çarptı. Yakın olduğu için C noktası önce C döndü. Uzak olduğu için A noktası sonra A noktası döndü diyoruz. Burada açıları dikkatimizi çekecek. Teta ise şu kısım engelden çarptıktan sonra da teta'dır. Alfa dediysek buraya, burası da beta olsun. Peki inceleyelim. Alfa gelme açısı, beta yansıma açısı. Sevgili gençler, gelme açısıyla yansıma açıları birbirlerine daima eşittir. Bir örneği inceleyelim. Bu şekilde gelen bir atmamız var. doksan derece, altmış derece, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen ise buraya otuz yazabiliriz. Atmamızı ilerletiyoruz. C noktası burada. O zaman C noktası şu kısım olacak. Fakat engelde çarptı. Aşağıya dönemeyeceği için yukarıya dönmesi gerekiyor. O halde döndükten sonra şeklimiz bu şekilde. Geldi C noktası, geldi A noktası. Şuradan paralellikten bura otuz, burası otuz. İç tersten otuz da burası da otuz. Şimdi şeklimizi toparlayalım. C aşağıda kalmıştı. C'yi yukarı doğru çektirirsek biz önce gelen kısım C'ydi. C ters dönecek. A hala devam ediyor gelmeye. C ters döndüğü için ok işareti bu şekilde olacak. C. Peki açıları yerleştirelim. Şu kısım otuz ise diğer kısımda otuz olacak şekilde yansımaya devam edecek. Başka bir sorumuzu inceleyelim. Birinci engelde otuz derece açı yapacak şekilde gelen bir atmamız var. A noktasını bir ilerletelim. Orta noktayı bir ilerletelim. Birinci ve ikinci engelden yansıtalım. Engelle yaptığı açı otuz ise şu kısımda otuz olur. İkinci engelden yansıtalım. Bu şekilde uzanıp gidecek. Peki A noktası neresi olduğunu bulalım. A noktası yolu takip ederseniz şu kısım, diğer tarafta B noktası olacaktır. Bazen şekilli sorularda gelip çarptıktan sonra A, B'nin tarafta olduğu önemli. Açıları yerleştirelim. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece ise otuz, seksen, yetmiş.
O halde burası da yetmiş olur. Şurayı uzatalım. doksan derece ise burası yetmiş burada. Şuraya kalan açımız ise yirmidir. Sorularda bize şu kısımdaki yirmi sorulabilir veya şu kısımdaki yetmiş şekil olarak karşımıza çıkabilir. Bir de E B A'daki deneyimizi dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün su dalgalarının yansıma özelliklerini inceleyeceğiz. Amacımız doğrusal su dalgalarının doğrusal engelden yansıma hareketlerini çizmek. Deney araç gereçlerimizi tanıyalım. Dalga leğenimiz, doğrusal dalga kaynağımız, ışık kaynağımız, doğrusal engellerimiz, beyaz zemin, güç kaynaklarımız ve reostamız. Deneye başlamadan önce güvenlik önlemlerini alıyoruz. Elektrikli araçlara ıslak elimizle yaklaşmıyoruz. Önce deney düzenimizi hazırlayalım. Dalga leğenimizi kurduk. Doğrusal kaynağımızı yerleştirdik. Doğrusal engelimizi dalga kaynağına paralel olacak şekilde koyuyorum. Işık kaynağını çalıştırıyorum. Dalga kaynağımızı çalıştırıyorum. Evet, deneyimizde kaynaktan çıkan doğrusal dalgalar engele doğru ilerleyip engelden doğrusal dalga olarak yansımaktadır. Engele dik gelen dalgalar engelden yine dik olarak yansımaktadır. Deneyimizin ikinci kısmına geçiyoruz. Bu sefer doğrusal engelimizi açı yapacak şekilde doğrultusunu değiştiriyoruz. Dalgalara baktığımızda gelen doğrusal dalgalar engeli çarptıktan sonra yine doğrusal dalga olarak yansımaktadır. Engeli çarptı açıyla engelden yansımaktadır. Deneyimizi tamamladık.
Evet, E B A'daki deneyimizi de incelemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.